Tamam, sen bana yedireceksin. Ben tutarsam şeklini anlarım. Sen bana yedireceksin. Ben tadını tahmin edeceğim. Lan kendini yemesene. Bak Yiğit.
Tamam.
Kapattım.
Tamam. Tamam, biraz daha bekle.
Ya.
Ha, kapat gözünü.
Kendin yeme. Emzik.
Hayır. Yüzük de.
Müzik yok ya.
O zaman o yüzük de.
Şimdi o zaman 10 üzerinden puanlayıp videoyu kapatacağız. Aa, dur ben şuna bir...
Yağız kalmış mı diye kontrol ediyor.
<laughs>
Kapattım videoyu. Şaka şaka. Kapattım videoyu tamam.
10 üzerinden 10.
Gerçekten kapattım kapattım. Bunu nasıl yedin?
Aa,
Videoyu.